Hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte tercih zamanlarına da yaklaştığımızdan mütevellit veteriner fakültesi hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü ben veteriner fakültesinde okuyorum. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Safa Turan. Birinci sınıfı, üniversite birinci sınıfı Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesinde okudum. Sonra yatay geçişle birlikte Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesine geldim ve ikinci sınıfı burada bitirdim. Şu an üçüncü sınıfa geçmiş bulunmaktayım. Elimden geldiğince sizlere veteriner fakültesini niçin tercih edebileceğinizi, hangi özellikleriniz veya yetenekleriniz varsa veteriner fakültesine gelip zorlanmayacağınızı ve söyledim mi hatırlamıyorum, neden veteriner fakültesini seçmelisiniz. Böyle bir şey karıştırdım. Neyse. Şu anda üstünkörü bir şekilde anlatacağım. Eğer soru soran olursa, bilgi almak isteyen olursa Instagram adresimi aşağıya koyacağım. Instagram'dan da soru sorabilirsiniz, YouTube'dan da soru sorabilirsiniz. Tekrar bir video çekeceğim. Bu sefer yazılı halde tek tek sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bilgimin yetmediği yerde, yanlış söylediğim yerde meslektaşlarım, zaten meslekle ilgili bir şey söylemeyeceğim de, fakültemde okuyan diğer arkadaşlarım da altta yorumlarda beni düzeltirlerse çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi başlıyorum. Ben veteriner fakültesini niye yazdım? Başta ondan bahsedeyim. Benim lisede matematiğim kötüydü. Ben lisede çok kötü bir öğrenciydim. Gerçekten kötü bir öğrenciydim. Kendi lise arkadaşlarım bunu bilirler. Yani çok kötüydüm. Hatta mezuna kaldım. İlk sene işte belli bir 100 bine girdim. Sonra 170 binle veteriner fakültesine girdim. 177 binle. Matematiğim çok kötüydü. Biyolojiye ilgim vardı. İlgim olduğu için hocalarımı da çok seviyordum. İlgim olduğu için hocalarımı sevdiğimden dolayı hücre, işte anatomik şeyler. Hani küçükken bile anatomiyle ilgili ansiklopedilerde resimlere bakıyordum. İnsan vücudundaki kemiklere, işte hayvan vücudundaki kemiklere falan filan çok hoşuma gidiyordu. Bu yüzden veteriner fakültesini seçtim demeyelim. Çünkü hayvanları sevmem, anatomiye ilgi duymam, biyolojimin biraz iyi olması ve biyolojiye ilgimin olması ve konuyla ilgili de birazcık fikrim olması beni veteriner fakültesini seçmeye itti açıkçası. Sizler de eğer biyolojiye ilgi duyuyorsanız, anatomik şeyler, hayvan vücudu, insan vücudu, hücre, damar, ne bileyim, ben çok merak ederdim işte küçükken. Canlıların vücudunu merak ediyorsanız bu meslek size göre açıkçası. Hayvanları sevmeniz lazım. Hayvanları sevmiyorsanız para için lütfen bu mesleği yapmayın.
Gerçekten lütfen rica ediyorum bu konu hakkında. Veteriner fakültesinin, yani veteriner hekimlerin şu anda birazcık statüsü Türkiye'de düşmüş durumda ama ulusal anlamda, dünya anlamında baktığımız zaman veteriner fakültesi yüksek statüde bir bölüm. O yüzden ben de yurt dışına çıkmaya çalışıyorum. Yani ilk hedefim yurt dışına çıkmak olacak. Eğer başaramazsam Türkiye'de klinik açmayı planlıyorum. Büyükbaş kliniği. Üniversitelerden bahsedeyim birazcık. Ben dediğim gibi Kafkas Üniversitesi ve Fırat Üniversitesi'nde okudum. Bu yüzden sadece ikisi hakkında konuşacağım. Bu videoyu çekme amacım da zaten ben veteriner fakültesini tercih ederken YouTube'dan araştırdım birazcık. Sadece iki tane üniversiteden iki kız arkadaşımız video çekmişti. Birisi yanlış hatırlamıyorsam Burdur Üniversitesi, birisi de Ankara Üniversitesi'nden. O yüzden ben pek fazla bilgi bulamadım. En azından Kafkas ve Fırat Üniversitesi'ne gelmek isteyenler için ben bilgilendirmiş olurum diye düşündüm. Kafkas Üniversitesi de Fırat Üniversitesi de hocalar ve profesörler anlamında ki öğretim görevlisi sayısı yanlış hatırlamıyorsam gene Kafkas Üniversitesi'nde 45-46 falandı. Fırat Üniversitesi'nde 60 74 mü ne? Öyle bir şey. Bunu Yok Atlas'tan bakabilirsiniz. Ve akademik anlamda profesör, öğretim görevlisi, doçent anlamında yetkin iki üniversitede. Çünkü profesörün fazla olmasının önemi şurada karşımıza çıkıyor. Mesela bir derste, örneğin anatomide biz bir dönemde anatomi bir dersi için 3 farklı hocadan ders alıyorduk. Bu şu anlamda iyi. Mesela bir hocadan anlamıyor olabilirsiniz. Mizacınız o hocayla tutuşmuyor olabilir. Birinden anlamazsanız diğerinden anlıyorsunuz. Tabii kötü anlamda da anladığınız, çok iyi anlaştığınız hoca gelirken bir anda kötü hoca da gelebiliyor. O da işin tuzu biberi diyelim. Yapacak bir şey yok. Hep kötü gelmesinden iyidir. O yüzden farklı hocaların gelmesi daha güzel. Hem farklı hocalar demek farklı bir bakış açısı demek. Farklı bir bakış açısı, farklı bir bilgi, farklı bir kültür. Her insan kendine özgüdür. Çünkü o insanın bakış açısını da görmüş oluyorsunuz. O yüzden fazla profesör olması güzel bir şey. Tercihinizi yaparken profesör anlamında Yok Atlas'tan araştırmanızı öneririm. Kafkas Üniversitesi'nde de Fırat Üniversitesi'nde de hocalarla gerçekten içli dışlısınız. İstediğiniz zaman gidip bir profesörün kapısını çalıp ondan herhangi bir konuda yardım isteyebilirsiniz. Hiçbirisi, yani %90'ı sizi geri çevirmez. Buna gerçekten emin olabilirsiniz. Onun haricinde Kafkas Üniversitesi'nde fakülte birazcık merkezin dışında. Yanlış hatırlamıyorsam gene 20 dakikalık bir minibüsle 20 dakika süren bir yerde Paşaçayır isimli mevkide bulunuyor.
O yüzden merkeze birazcık uzak, sosyal anlamda biraz eksik kalıyor şehir bakımından. Ama tabii sosyal hayatınızı siz kendiniz yönlendirirsiniz. Bu Kars'ta olsa, Şırnak'ta olsa, İzmir'de olsa fark etmez. İzmir'de olup kapanık bir insansınız. Orada da sıkılırsınız en nihayetinde. Büyükbaş anlamında hayvan görme açısından çok işinize yarayacak bir yer olacaktır Kafkas Üniversitesi. Çevresi dediğim gibi çayır üzerine kurulmuş ve etrafta Paşaçayır dediğimiz yerde hayvan besliyor insanlar. Orada işte hayvan fazla görürsünüz. Ben birinci sınıfta olduğumdan dolayı pek hayvan hastanesinde bulunmadım. O yüzden ne kadar hasta geliyor, ne kadar gidiyor bilmiyorum ama yani bayağı bir hasta geldiğini duydum. Bir iki kez de ameliyata girdim. Ameliyata girdim işte. Yani izlemek için ameliyata girdim. İki kez girdim. Pardon, bir kez girdim. Bir kez de hasta ineğin muayenesine girmiştim. Aynı şekilde Fırat Üniversitesi'nde, Fırat Üniversitesi merkezi bir konumda. Fırat Üniversitesi'nin merkezi. Cumhuriyet tarihindeki ilk veteriner fakültesi Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi olması lazım. Bu yüzden köklü bir üniversite. Köklü olduğu için profesör sayısı ve benzeri daha yüksek. Dediğim gibi merkezi bir konumda sosyal anlamda üniversiteye en azından yakın oluyorsunuz. Diğer bölümden insanlar görüyorsunuz. Kafkas Üniversitesi'nde bunu göremiyorsunuz. Sadece sol tarafımızdaki binada Kafkas Üniversitesi'nde sağlık, 2 yıllık sağlık okuyan arkadaşlarımızın bulunduğu bir bina vardı. Onun haricinde merkeze çok uzaktık. Yürüyerek 30 dakikada falan gidiyorduk Kafkas Üniversitesi'nde. Fırat Üniversitesi'nde merkezi bir konumdasınız. İnsanlarla daha içli dışlı olabilirsiniz. Hocalar anlamında gene Kafkas'ta bahsettiğim gibi istediğiniz profesörün kapısını çalıp yardım isteyebilirsiniz. Fırat Üniversitesi Elazığ'da bulunuyor biliyorsunuz. Elazığ'ın, ben de Elazığlıyım bu arada. Elazığ'ın sosyal anlamda çok fazla böyle gelişmiş bir yer olduğunu söyleyemem size. Ama Kars'ta mesela AVM yok. Burada AVM var. Ne kadar sizi ilgilendiriyor bilmiyorum. Beni pek ilgilendirmiyor AVM olup olmaması. Yani biraz daha aktif olabilirsiniz. Kars'ta dediğim gibi merkezden uzaktasınız. Bir de ben geçiş yaptım. Bunu videonun başında söylemiştim. Kafkas Üniversitesi'nden Fırat Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Bu geçiş konusunda da yani ailem Elazığ'da yaşıyordu. Ve sosyal anlamda çok eksikti dediğim gibi. Ben orada o yüzden çok sıkılıyordum. Uzaktık. Yani 9'dan sonra minibüs yoktu yurdumuza. Bizim yurdumuz erkek yurdu. KYK erkek yurdu. Veteriner Fakültesine yakın Paşaçayır'daydı gene. Uzak olduğu için 9'dan sonra minibüs yoktu. Ben çarşıda 9'dan sonra bulunamıyordum. Ha, siz ev tutar bulunursunuz, orası ayrı mesele. Ki ev tutup bulunan da arkadaşlarım vardı merkezde oturan. Geçiş yaptım dediğim gibi. Geçiş yapmamın sebepleri işte sosyal anlam. Ailem burada.
Memleketime gelmek istiyordum. Daha böyle aktif olmak istiyordum. Daha köklü bir üniversitede bulunmak istiyordum. O yüzden buraya gelmek istedim. Gelmek istediğim için de çalıştım birazcık. Çok fazla kendimi zorlamadım açıkçası ama yani çalıştım. Ortalamamı 3.01 yaptım. 3.01 ortalama benim Fırat Üniversitesi'ne gelmeme yetti. Siz de eğer geçiş yapmak isterseniz veya aklınızda böyle bir plan varsa, geçiş yapmak isteyen arkadaşlar da bizi izliyorsa onun için de bir video çekmeye çalışırım. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Eğer başka bir şey merak ediyorsanız dediğim gibi siz bana sorun, ben onları tek tek yazayım ve bir videoda tek tek bunları cevaplandırayım. Yatay geçiş hakkında olabilir. Veteriner Fakültesi Kafkas ve Fırat Üniversitesi hakkında olabilir. Yetkinliğimin olmadığı bölümlerde oradaki arkadaşlarımla, üst sınıflarımla, abilerim, ablalarımla görüşüp daha fazla bilgi edinip veya profesörlerle görüşüp daha fazla bilgi edinip size daha bilgilendirici videolar çekebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir parça da olsa aklınızda veteriner fakültesi ile ilgili bir yer edindirebilmişimdir. Ki üstünkörü bir video çektiğim için bunu başaramadım sanırım. Ama dediğim gibi siz bana sorun, ben size cevaplayayım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.